Kartalın yılanla yerde savaşmadığını biliyor muydunuz? Kartal, yılanı gökyüzüne çıkarır ve savaş alanını değiştirir. Sonra yılanı gökyüzünden bırakır. Burada yılanın dayanıklılığı, gücü ve dengesi yoktur. Havada işe yaramaz, güçlü ve bilge olduğu yerin aksine zayıf ve savunmasızdır. Bu bilgiler ışığında işte size bir tavsiye. Hayattaki savaşlarınızı doğru arenaya taşıyın. Tıpkı kartal gibi savaşlarımızı akıllıca seçmeli, savaş alanını değiştirmeli ve onlarla güçlü bir konumda yüzleşmeliyiz. Bu şekilde görünüşte zorlu rakipleri güçsüz düşmanlara dönüştürebiliriz.